Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Şanlıurfa Karaköprü. Şanlıurfa Karaköprü'de gayrimenkul sektörünün lider firması Çadırcı Gayrimenkul'e konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Sayın Mahmut Çadırcı ile beraberiz. Bakalım sektörle alakalı ve firma ile ilgili bize ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Mahmut Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi, çok teşekkür ediyoruz. Mahmut Bey, uzun zaman önce kurulmuş bir firmadayız. Burada sektörde uzun yıllardır hizmet veren gayrimenkul sektörünün lider, şüphesiz en iyi firmalarından biri olarak hizmet veriyorsunuz. Buradaki hizmetlerimizden bahsedeceğiz ama onun öncesinde ben biraz Mahmut Çadırcı'yı tanımak isterim. Mahmut Çadırcı kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, yani ben bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu. Şanlıurfa doğumluyum. iki bin iki yılında kurulmuş firmamız. Ee, emlak konusunda işlem yapıyoruz yani.
Değil mi? iki bin iki yılından beri Şanlıurfa'da gayrimenkul sektöründe, yani emlak sektöründe kurulan bir firma. Şimdi hizmetlerimizden bahsedeceğiz Mahmut Bey ama onun öncesinde gayrimenkul sektörü geniş bir sektör. Bu sektörde birçok firma hizmet veriyor ama bu firmaların kapandığını, el değiştirdiğini, zaman zaman başarısız olduğunu çok sık görüyoruz. Uzun yıllar sektörde kalmayı nasıl başardınız? Başarıyı neye borçluyuz?
Şimdi gayrimenkul veya emlak sadece bir masa sandalyeden ibaret değil yani.
Değil mi?
Tabii. Yani şu anda Urfa'da bine yakın emlakçı var. Tabii kayıt dışı olan var. Normal olan var. Bizim gibi profesyonel çalışanlar var. Biz de profesyonelce çalışan bir e, emlak sektöründe hizmet vermekteyiz yani.
Değil mi? Profesyonel, dürüst ve kaliteli hizmet verince başarı da beraberinde getiriyor.
Yani
Peki buradaki hizmetlerimiz tam anlamıyla nelerdir? Çadırcı Gayrimenkul hangi alanlarda çalışır?
şimdi bizde bir arsa var. Ee, bir de daire var. Beton dediğimiz, toprak dediğimiz, toprağa da arsa diyoruz.
Evet.
Parselli arsalar var. İmarlı arsalar, arsalar var. Ondan sonra ham yerler var. Mesela burada bir bölgede yeni açılan havaalanı, orada yaklaşık on iki bin parsel var. A beş yani beş kat imarlıdır. Şu anda orada büyük bir talep var. Çevre illerden de gelip alıyorlar. Yani o şekilde devam ediyor.
Değil mi? Al sat anlamında her şeyle çalışıyoruz. Beraberinde ise emlakçılık anlamında da çalışmalarımız var.
Tabii. Tabii.
Urfa'nın daha çok gelişmesine katkı sağlamak amaçlı olarak da bölgede uzun yıllardır hizmet veriyoruz. Peki hedeflerimizden ve projelerimizden de bahsedeceğim ama onun öncesinde Mahmut Bey, uzun yıllardır sektördesiniz. Sormam gereken en doğru insanlardan birisiniz. Şanlıurfa ve bölgelerde sektörün sıkıntıları nelerdir?
Sektörün sıkıntıları zaten bizim e, kendi derneğimiz vardı.
Evet.
Derneğimiz de yeni seçildiği için önceki e, dernek başkanımız biraz duyarsızdı. Ama inşallah bu yeni dernekte bir şeyler yapacağız. Ondan sonra kayıt dışı çalışanlar var. Belirttiğim gibi halen de var. Yani emlak konusu çok farklı bir olay.
Evet.
Emlak, yani emlak artı güven. Güven, güven olmayınca, yani yalnız emlakta değil, her, her e, sektörde güven şart.
Kesinlikle.
Güven dediğimiz dürüstlük. Yani adam müşteri geldiği zaman bura güler yüzle karşılamak, ona en doğrusunu yapmak, en doğru seçenekleri sunmak. Ondan sonra buradan zaten biz ekrandan gösteriyoruz sistemden. Ondan sonra evin içerisine götürüyoruz. Evi beğendiği zaman satışımızı yapıyoruz. Kaporamızı alıyoruz. Tapu bir tarafa, para bir tarafa. O şekilde biz dairelerimizi satıyoruz.
Kesinlikle değil mi? Her şeyden önce güven diyoruz karşılıklı olarak.
Tabii.
Yani bizler de sizin aracılığınızla belirtiyoruz. Gerçekten emlak sektörü zor bir sektör. Her önüne gelen emlakçıyım diye piyasaya çıkabiliyor. Bizler de izleyicilerimizi sizin gibi profesyonel bu işi yapanlara, özellikle Şanlıurfa'da Çadırcı Gayrimenkul'ü davet ediyoruz. Farkı yaşadıklarında göreceklerdir şüphesiz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki, biz çok teşekkür ediyoruz. Peki hedeflerimiz, projelerimiz arasında neler var? Sizi daha nerelerde görebileceğiz Mahmut Bey?
Ya, projelerimizin içinde e, Batı'da bir şube açmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ondan sonra burada farklı e, çalışmalar yapmayı düşünüyoruz. Yani daha doğrusu daha iyi bir hizmet vermek için Şanlıurfalara veya Türkiye'ye veya yabancılara. Yabancılar da çünkü çok şey yapıyor, yapıyorlar. Soruyorlar bizden, arsa soruyorlar, ev soruyorlar. Çünkü Şanlıurfa büyük şehir oldu zaten.
Değil mi?
Büyük şehir olduğu için burada iş imkanı çok geniş. Yani e, Güneydoğu'nun zaten göz bebeği.
Evet.
Yani burası metropol yani.
Kesinlikle. Bizler de güneş doğudan doğar diyoruz. Güneydoğu'ya ve diğer yakın illere de tüm yerli yabancı turistlerimizi bekliyoruz. Buralara yatırım yapmak amaçlı da gezmek amaçlı da geldiklerimizde zaten farkı hissedeceklerdir.
Hem ziyaret hem ticaret.
Değil mi? Peki son olarak Çadırcı Gayrimenkul'den izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz Mahmut Bey?
Yani buraya gelsinler. Özellikle Şanlıurfa'ya gelsinler. Şanlıurfa yani anlatıldığı gibi bir yer değil.
Evet.
Güneydoğu'da gerçekten samimi söylüyorum, çok güzel bir yer. Yani buraya gelenler de ağlar, giden, giden de ağlar. Yani bu memur kesimi buraya gelirken ağlar, giderken de ağlar. Çünkü gelirken korkur yani Güneydoğu der.
Değil mi?
Ama giderken de buranın sıcaklığını hisseder, duyar. Yine ağlar yani.
Değil mi?
Evet, o şekilde.
Bizler de sizin aracılığınızla herkesi buralara bekliyoruz. Peki bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz Mahmut Bey.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz.
Ticari hayatınızda bölgede ve Urfa'da sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Şanlıurfa'dan gayrimenkul sektörünün lider firması Çadırcı Gayrimenkul'den aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.